Hoşça kal.
Kim bu Özlem? Şifa bulan kim?
Abim benim. Abi nedir ondan öğrendim. İyileşecek inşallah.
Madem her şey yolunda, rahat dur da bir ölçü alayım.
Ya şimdi yapmasak olmaz mı Aysel abla?
Deli kız, olur mu hiç? Dön bakayım şöyle. Daha işimiz çok bu kostümle.
İyi tamam ama çabuk bitireceksin.
Aa, iki ayağımı bir pabuca sokma kız. Nevzat rica minnet getirdi. Yoksa burnumu kaşıyacak vaktim mi var? Ah, beni de böyle Nevzat gibi seven birini bulsam. Vallahi zamk gibi yapışır bırakmam. Senin için kumaşı getirir, her şeyi ayarlar. Kız bu adam kadar aşık adamı nereden bulacaksın sen? Gelinlik de istersiniz siz yakında. Ama ölümü gör ben dikeceğim o gelinliği ona göre ha. Bir şey söylesene kız. Nikah yok mu yoksa ha? Deli olma vallahi. Nevzat gibi adam kaçırılır mı hiç? Dur, bozma sen. Ben bakarım kapıya. Buyurun.
Kocamın peşini bırakmayacaksın değil mi? Tam her şey düzeldi. Oğlumun babası evine döndü derken yine çeldin aklını değil mi?
Pardon, siz kimsiniz?
Kim miyim? Numara yapmayın. Her şey ortada. Size CD verdim. Ondan da mı anlamadınız kim olduğumu? Bari şu çocuktan utanın. Onun hayatını karartmaya ne hakkın var?
Sizi tanımıyorum.
İşine gelmiyor değil mi? Vicdanını böyle mi susturacaksın?
Kim bu kadın?
Çatlan biri. Seni biriyle karıştırdı herhalde. Ya dur kız. Bu kadın bir gün dükkana geldi ya hani sana CD verip gitmişti.
Bana mı? Bu kadın ne söylüyorsa doğru. CD Yılmazların evindeydi, hatırlıyorum. Bir kere açmayı denemiştik ama yapamamıştık. Gidip açtıracağım o CD'yi. Provayı başka zaman yaparız, tamam mı? Bu daha önemli bir mesele.
Hay Allah. CD'nin içinden inşallah hayırlı bir şeyler çıkar.
Buyurun. Biz daha önce denedik ama çalıştıramadık bu DVD'yi.
Bir bakalım.
DVD ama DivX formatında. Belki bu yüzden açılmamıştır. Bir bakalım. Tahmin ettiğim gibi. Açılıyor. Evet. İyi misiniz hanımefendi?
Ablamı özledim ben. Ne zaman gelecek bize?
Gelmeyecek kızım. Hiçbir zaman gelmeyecek.
Ne demek oluyor bu Özlem? Bak şakanın sırası değil.
Artık bütün bilmeceyi çözdüm. Hafızamı nasıl kaybettiğimi de biliyorum, senin kim olduğunu da.
Sen ne söylemeye çalışıyorsun ya? Kimmişim ben?
Bu CD'yi izlemiştim. Kendimi deli gibi sokağa atmıştım. Kaza o zaman oldu. Yılmaz beni yerden kaldırdı. Ama artık ben ben değildim.
Tak bakalım ne varmış içinde, ben de merak ettim.
Bana evli olduğunu, bir de çocuğun olduğunu neden söylemedin?
Söyleseydim beni istemezdin. Seni kaybetmemek içindi. Ayrılıp sana öyle gelmeliydim. Boşanma davası sürüyordu. Karım yani o. Geçici bir hevestir, geçer diyordu. Ama geçmedi işte. Ben sana deli gibi sevdalandım Özlem. Gözüm hiçbir şey görmedi ki.
Peki oğlun? Gözün onu da mı görmedi?
Oğlunun, karının sana ihtiyacı var Nevzat. Ben seni onlar gibi sevemem. Özlem de sana bunu söylerdi.
Beni bırakıyor musun?
Beni o kadar kolladın, o kadar çok sevdin ki seni hiç unutmayacağım. Sana çok şey borçluyum biliyorum. İzin ver de bir parça ödeyeyim Nevzat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Babacığım. Babacığım.
Sizin konuşacak çok şeyiniz vardır.
Sağ ol Özlem.
Özlem yok artık. Ben Feride'yim. Öyle de kalacağım. Aşk bu işte Nevzat. Siz üçünüz bir arada öyle güzelsiniz ki.
Kalk bakayım bir ayağa. Senin boyun acayip uzamış lan. Kocaman adam olmuşsun. Gel bakayım. Gel.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.